Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat. Arkadaşlar bugün sizlere yine yeni bir site göstereceğim. İsmi takip kazan nokta com. Ee, sitenin linki açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Yani isterseniz siz de direkt takip kazan nokta com yazarak gelebilirsiniz. Ancak benim linkim, yani referans linkimle gelecek olursanız ekstradan puan ve bakiye kazanacaksınız yani kısaca. Sitemiz arkadaşlar normal bildiğimiz, siz takip ediyorsunuz, ardından para kazanıyorsunuz. İsterseniz siz de takipçi kazanabiliyorsunuz, öyle bir site. Ee, hemen şu, şu şekilde siteyi tanıtayım sizlere. Yani ana sayfamız bu şekilde. YouTube bölümümüz var arkadaşlar. YouTube abone, izlenme, izle, işte dört bin saat, beğen, yorum, beğenmeme bile var yani burada. Sonracıma e, gördüğünüz gibi web site ziyaretleri, reklamları geçmeler falan, linkleri tıklatmalar gibi şeyler var. Instagram bölümü, Twitter, şans oyunlarımız var. Ekstra bonus olarak mesela günlük bonusumuz var arkadaşlar. Evet, iki tane, ben bunu bu arada video için yan bir hesap oluşturdum. Ee, sıfırdan sizlere gösterebilmek için, ancak iki tane daha tıklama yaptım hani çalışıyor mu diye. Bu şekilde arkadaşlar buradan ekstra bonus alabilirsiniz. Günlük yarışmalar oluyor burada. Hemen girerse. Gördüğünüz gibi günlük yarışmalar oluyor. Bunlara katılabilirsiniz, yapabilirsiniz yani. Yani ne kadar fazla etkinlik yaparsınız ilk üçe çıktığınızda kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela bu arkadaşlar dört bin beş yüz puan, iki bin beş yüz ve bin sırasıyla alacaklar bugün. Kuponlar dağıtılabiliyor arkadaşlar. Bazen hani bir anda ekrana giriyorsunuz, böyle önünüzde çıkıyor. Yani on kişiye, yirmi kişiye falan. Ee, daha sonrasında diğer işlemlerden destek talebi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar ve oluşturduklarınıza bakabiliyorsunuz. Ödeme kanıtları var bu şekilde. Şimdiye kadar yirmi üç bin T L yatırdılar arkadaşlar sitelere. Ee, pardon, yirmi üç bin T L yatırdılar ee, bizlere diyeyim yani. Bu şekilde arkadaşlar bütün sayfalara bakabiliyorsunuz. Mesela ödeme kanıtı getirenler falan yazanlar. Ee, mesela çektiğiniz zaman buraya ödeme kanıtı yapıştırabiliyorsunuz. Mesela bu arkadaş kırk lira te-, çekmiş. Ben de kendim de on T L, on lira çektim. Onun için bu videoyu tanıtıyorum zaten. Yani bu siteyi tanıtıyorum sizlere. Mesela bu arkadaş altmış bir çekmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz de mesela çektikten sonra buraya kanıt olarak atarsınız. Evet, sitemiz şimdi de nasıl işlediğine bakalım. YouTube aboneye gelelim mesela. Abone ol. Abone ol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kanalımız açıldı. Birazcık kendine gelsin. Şöyle videoyu sesini kapatalım. Abone oldum. Birkaç saniye bekliyorum. Ardından kapatıyorum. Yeşil gelecek. Evet hadi. Çok bekledik. Heh. Evet, gördüğünüz gibi günlük hakkımız yirmi beş arkadaşlar bu arada. Abone ol da. Mesela V I P'lik falan alacak olursanız hemen onları da göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi yani abone ol şekli bu şekilde arkadaşlar. Mesela V I P satın al.
Gördüğünüz gibi mesela tıklama başına maliyet normalde yirmi beş. Yani mesela buradan takipçi kasmaya çalışıyorsunuzdur. V I P'lik alırsınız, daha fazla öne çıkarsınız bir anda. İşte ondan sonra acaba günlük bonus puanınız normalde yüz elli, bin beş yüze kadar çıkar. Ee, direkt bin beş yüz değil yani arkadaşlar. Bu da direkt yüz elli değil. Sonra cinsiyet, ülke değiştirmeler var ekstradan. Ee, sayfa eklemek için gerekli tıklama. Mesela günlük bu. Ardından içerik ekleme ürü. Bunlar ne bilmiyorum bu kadar. Ha, günlük tıklama limiti mesela ücretsiz olan da bin, ancak V I P'de limitsiz. Mesela şuradan ekstra günlük yarışmaya mesela V I P'ler genelde katılmıştır. Bakalım. Aynen. Direkt ilk on hatta V I P hepsi. Mesela puan satın alabilirsiniz dediğim gibi takipçi istiyorsanız arkadaşlar. Şu şekilde mesela dört bin puan beş lira mesela. İşte dokuz bini on lira falan, arttıkça daha da uygun fiyata denk geliyor. Mesela arkadaşlar satın al butonundan market ürün ekle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de buralara, yani bunları satın alabiliyorsunuz. Yanlış, yanlış konuştum. Mesela buradan League of Legends'tan dört yüz R P atıyorum, Wolf Team'den, P U B G Mobile, Google Play falan da varmış. Ee, hazır paketler var arkadaşlar ve evet şu anda yok mu? Mesela YouTube gerçek izlenme. Ha, burası birazcık daha mesela bin izlenme yirmi liraymış. Yani değer mi siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani ben buraya mesela para kazanmak için giriyorum. Başka birisi gelir takipçi kazanmak için girer arkadaşlar. Mesela bu arkadaşımız takipçi kazanmak için girmiş. Gördüğünüz gibi hemen abone olduk. Şimdi bu arkadaşı beğenelim. Normalde otuz beşmiş. Çıkanlar oho. Geç yani bu başka bir yerlerden falan daha da atmış sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi puanımız geldi arkadaşlar. Mesela YouTube dört bin saat. Neymiş bu? Ee, izleyelim. İzle diyelim. Ha, burada dört bin saati geçmeye çalışıyorsunuz sanırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her otuz saniye izlediğinizde sekiz kredi kazanacaksınız. Mesela ses seviyesini düşürelim. Şöyle bir altmış olsun, hani örnek olarak bir bakmış olalım. Ardından da kapatalım burayı. Mesela izleme ve abone var mesela, oraya geçelim biz. Evet hadi. Heh, on altı oldu. YouTube izleme elli abone.
Şimdi arkadaşlar izliyoruz. Bu videoyu izleyeceğiz şimdi. altmış beş saniye. Ya işte ben şimdi bunu izlemeyeyim arkadaşlar sizler için. Gördüğünüz gibi sitenin mantığını anladınız. Twitter bölümü var, Instagram bölümü var. Dediğim gibi arkadaşlar sitenin linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hem takipçi işleri için falan yapabilirsiniz. Veyahut dediğim gibi ee, para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada para çekmeyi de göstereyim sizlere. Şimdi puanı paraya çevirerek geliyorsunuz arkadaşlar. Minimum olabilir. Şöyle hemen biz bir yüz on dokuz yapalım. Kaydet. Evet, minimum beş yüz puan dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle beş yüzde on bir kuruşa denk geliyor. Yani mesela on bin olsa iki lira, yüz bin olsa gördüğünüz gibi. Bu arada yüz bini biriktirmek hiç de zor değil arkadaşlar. Size onu söyleyebilirim yani. Ben kendim e, dediğim gibi kırk yedi bin falandı biriktirdiğim. Aynen bu civarlarda işte. E, on lira çektim direkt, düz on lira. kırk yedi bin biriktirmem ne kadarımı aldı arkadaşlar? Bir buçuk saatim. Bir buçuk aralıksız saatim almıştır. Site bu şekilde. Hepiniz gelip açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiye kadar zaten en güvenilir sitelerden birisi. Ödeme kanıtlarında gördüğünüz gibi yirmi yedi bin, yirmi üç bin T L, e, ödeme kanıtımız var arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi kazançlar.